Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber bilgisayarınızda arkadaşlar programsız bir şekilde ekran kaydını nasıl alabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar ekran kaydınızı almamız için tabii ki bir uygulamayı kaydetmemiz gerekiyor. Direkt masa üstünü bu şekilde kaydedemiyoruz. Onun için mesela ben Google Chrome'u örnek olarak bu kısımda açtım. Bu kısımda tabii ki şöyle bir ayrıntı var. Mesela ben bu sekmenin boyutunu nasıl ayarlarsam video kaydı da öyle olur. Yani tam ekran yaparsam tam ekran bir video kaydı alırım. Veya böyleyken veya direkt kapattığımda falan direkt ekranda gözükmeyeceği için uygulama bu şekilde ekran kaydımı durdurabilirim veya aynı zamanda kapatabilirim. Öncelikle yapmam gereken dediğim gibi bir uygulama açmak. Burada mesela Google Chrome'u açtım ve ben büyüttüm. Daha sonrasında bilgisayarımdaki Windows tuşuyla G tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi karşıma bir kısım çıktı. Burada en baştan sizlere anlatacağım. Burada öncelikle gördüğünüz gibi pencere öğesi menüsü var. Buradan dilediğiniz gibi ayarlarınızı veya galerinizi burada görebilirsiniz. Buradan pencere öğesini ayarladığınız kısımdır. Buradan öncelikle ses kısmına tıkladığımda burada gördüğünüz gibi ekran kaydı alırken burada varsayılan çıkışı seçtiğim kısım, buradan nereden çıkmasını istersiniz veya aynı zamanda ses düzeyini ayarladığınız kısım. Daha sonrasında sistem sesleri veya aynı zamanda uygulama sesleri bu şekilde gözüküyor. Daha sonrasında sesleri de mikrofon kısmında bu şekilde ayarlayabilirsiniz veya mikrofonu kapatabilirsiniz, mikrofon ses kaydı almak isterseniz. Buradan dediğim gibi ses ayarları yaptığınız kısım. Daha sonrasında burada yakala kısmı var. Yakala kısmı bizim ekran kaydını alacağımız kısım zaten burada gördüğünüz gibi. Daha sonrasında burada performans kısmı var. Performans kısmında da ekran kaydı alırken CPU, ekran kartımızın, işlemcimizin, RAM'in veya FPS değerinin burada gördüğünüz gibi bir grafiğini görüyoruz. Daha sonrasında burada kaynaklar kısmı var. Kaynaklar kısmını bu şekilde açabilirsiniz. Burada en önemli görevleri falan bu şekilde görebilirsiniz. Görev yöneticisi gibi düşünebilirsiniz. Daha sonrasında Xbox Sosyal ve burada gördüğünüz gibi ayarlar kısmından da dilediğiniz gibi ayarları yapabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi arka planda Google Chrome bu şekilde açık. Yani Google Chrome'da bir uygulama olduğu için tabii ki kaydedebileceğim. Burada uygulamamı açtıktan sonra sizler için tabii ki oyun da olabilir. Daha sonrasında dediğim gibi Windows G tuşuna bu şekilde basıyorum. Bastıktan sonra burada gördüğünüz gibi kaydı başlat diyor. Burada tabii ki mikrofonunuzu aynı zamanda kaydederken mikrofonunuzdan ses çıksın mı, çıkmasın mı, yani kapatıp mı, açmayı mı burada seçebilirsiniz. Mikrofonunuzun videoda ses gitmesini isterseniz dediğim gibi açabilirsiniz. Daha sonrasında buradan kaydı başlat diyorum. Kayıt başladıktan sonra arkadaşlar tabii ki biraz bekledikten sonra şu anda yakalama durumu başladı. Buradayken şu anda ben ne yaparsam burada gördüğünüz gibi şu anda kaydın süresiyle beraber burada başlamış oldu. Burada dediğim gibi yeni bir sekme açabilirim veya buradan dilediğim gibi herhangi bir uygulamayı veya programı bu şekilde kaydedebilirim. Şu anda gördüğünüz gibi kaydederken de tabii ki mikrofonu aynı zamanda buradan kapatabilirim. Diyelim ki benim burada işim bitti. Buradan arkadaşlar kaydı durdur seçeneğine tıklıyorum. Kaydı durdur seçeneğine tıkladıktan sonra buradan uygulamamı kapatabilirim ve tekrardan Windows G tuşuna basıyorum. Windows G tuşu burada gördüğünüz gibi karşımıza uygulama tekrardan açılmış oldu. Ekran yakalama tabii ki programsız bir şekilde yaptığımız için.
Buradan daha sonrasında alt kısımda gördüğünüz gibi yakalamalarımı göster diyor. Buradan yakalamalarımı göstere tıkladığımda burada gördüğünüz gibi benim daha yeni kaydettiğim video bu şekilde gözüküyor. Buradan tabii ki şu şekilde sesi kapatalım. Ben mikrofonun sesini de kaydettiğim için. Buradan daha sonrasında bastıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi benim daha yeni aldığım ekran kaydı burada zaten çıktı ve daha sonrasında burada dosyamın adını veya dosyamın burada büyüklüğünü tabii ki görebiliyorum. Buradan dosya konumunu aç derseniz de dosyayı nereye kaydettiyseniz buradan devam deyip ve şu anda gördüğünüz gibi ben masa üstünde yakalamalar kısmına, videolar kısmına bu şekilde kaydetmiş oldu. Tabii ki siz düzenlemezsiniz. Direkt buradan kaydettiği konuma bu şekilde gider. Dediğim gibi buradan direkt nereye kaydettiğini görmek isterseniz dosya konumunu aç deyip buradan dosya konumunu açtıktan sonra buradan tekrardan da videomuzu bu şekilde tıklayıp ön izleyebiliriz. Uygulama, oyun, tabii ki herhangi bir şey fark etmez. Burada şu anda gördüğünüz gibi videoyu başlattım ve şu anda benim daha önceki kısımda ekran kaydında aldığım kısmı gördüğünüz gibi kaliteli bir şekilde kaydetmiş oldu. Tabii ki videonun başında da dediğim gibi burada ben tam ekran yaptığım için tam ekran kaydetti. Eğer Google Chrome küçültüp daha küçük bir ekrana sığdırırsam daha düşük çözünürlükte kaydeder. Şu anda gördüğünüz gibi kaliteli bir şekilde, programsız bir şekilde zaten sadece Windows kullanarak dediğim gibi programsız ekran kaydını almış olduk. Aynı zamanda yapabileceğimiz bir diğer işlemse tekrar Windows G tuşuna basıp burada gördüğünüz gibi yakalama diyor. Buradan bastığımda ekran görüntüsünü de aynı zamanda alabilirim. Dediğim gibi bu kadar pratik bir şekilde bilgisayarınızda programsız ekran kaydı alabilirsiniz veya dediğim gibi ekran görüntüsü de bu kısımdan alabilirsiniz. Buradan yakalamaları göster deyip kaydettiğiniz videoları veya ekran görüntülerini bu şekilde görüp daha sonrasında nereye kaydettiğinizde bilmek isterseniz dosya konumunu aç deyip dediğim gibi kaydettiğiniz yerden de daha sonrasında videonuzu dediğim gibi dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Burada videomuzun adından tutun videomuzun ne kadar dosya boyutu kapladığını tabii ki görmüş oluyoruz. Buradan tekrardan da bastığımda videomu bu şekilde ön izlemiş oluyorum. Dediğim gibi gayet kaliteli bir şekilde çözünürlüğü tabii ki ben belirliyorum. Tam ekrana alırsam dediğim gibi bu kadar kaliteli bir şekilde programsız bir şekilde ekran kaydınızı Windows'unuzda alabilirsiniz. Veya mikrofonunuzun ses çıkmasını istemiyorsanız veya aynı zamanda çıkmasını istiyorsanız da bu şekilde açıp kapatarak dediğim gibi videonuza mikrofonunuzun çıkıp çıkmayacağını, yani ses çıkarıp çıkarmayacağını ayarlayabilirsiniz. Ses kısmından da sistem seslerinden veya hoparlörünüzden ne kadar ses geleceğini de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tabii ki bunları kapatabilirsiniz. Bunlar sizin değerlerinizi göreceğiniz kısım. Burada tabii ki en önemli kısım yakala kısmı. Buradan dediğim gibi şu anda masa üstünü herhangi bir şekilde gördüğünüz gibi kaydedemiyor diyor. Herhangi bir uygulama veya program açmanız burada gerekecek. Programımı açtıktan sonra dediğim gibi ekran kaydına başladığımda direkt nereye kaydetmek istiyorsam tam ekran veya düşük bir çözünürlükte dilediğim gibi orayı Bileceğim. Daha sonrasında kapattıktan sonra da dediğim gibi ben burada masa üstünde yakalamalar kısmında videoları kaydettiğim için burada gözüküyor. Eğer siz bu şekilde bulamazsanız da dediğim gibi dosya konumunu aç deyip videonuzu nereye kaydettiğinizi öğrenip daha sonrasında videonuzu dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün sizlere programsız bir şekilde Windows bilgisayarınızda ekran kaydını nasıl alabilirsiniz veya aynı zamanda ekran görüntüsü nasıl alabilirsiniz, bundan bahsetmiş oldum. Dediğim gibi masaüstünü sadece kaydedemiyorsunuz. Burada gördüğünüz herhangi bir uygulama veya programı dediğim gibi dilediğiniz gibi açtıktan sonra kaydedebilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde, kaliteli bir şekilde, programsız bir şekilde ekran kaydınızı alabilirsiniz. Umarım videomuz işinize yaramıştır dostlar. Sizler elimizden geldiğince hızlı ve anlaşılır bir şekilde programsız bir şekilde ekran kaydını nasıl alabilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Eğer videomuz işinize yararsa bize destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Veya aynı zamanda süper teşekkür satın alarak da bizlere destek olmuş olursunuz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.